Binom açılımımızda üs 6 yani n eşittir 6 diyebiliriz. Terim formülümüzü yazacak olursak tr artı 1 eşittir 6'nın r'lisi çarpı birinci terimimiz 3a, bunun 6 eksi r'inci kuvveti çarpı ikinci terimimizi de üslü ifade olarak yazacak olursak eksi 2 çarpı 1 bölü a yerine a üzeri eksi 1 diyebiliriz. R'inci kuvvet gelir. Burada a'nın kuvvetleri çarpıldığında birbirini götürecek ve sıfırıncı kuvvet olması gerekir ki sabit terim ortaya çıksın. Bunları buradan alırsak a üssü 6 eksi r çarpı buradan da a üzeri eksi r gelir. A üssü 0 olmalıdır sabit terim çıksın diye. Buna göre 6 eksi 2r eşittir 0'dan r değerini 3 olarak buluruz. Yerine koyup düzenleyelim. 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı 3a üssü 6 eksi 3'ten 3 gelecek çarpı eksi 2 çarpı a üzeri eksi 1'in yine 3. kuvvet açılımı. Şimdi buraya baktığımızda 6'nın üçlü kombinasyonu var. A küp a üzeri eksi 3 birbiriyle sadeleşecek. 0, 1 gelecek. Buraya baktığımızda iki kuvvet de aynı olduğu için 3 ile eksi 2'yi çarpar. Eksi 6 deriz. Buradan da eksi 6'nın 3. kuvveti. 6'nın 3. kuvvetini buraya yazıp eksi işaretini de başına koyabiliriz. Bizden istenen cevap budur.